Olumlu formu will plus fiil oluyor ama will e, bazen kısa formu kullanılıyor. Yani kesme işareti ve iki tane L olacak aynı şekilde will. Mesela I will olabilir I'll. He will, he'll. She will, she'll. Bu şekilde de görebilirsiniz. Bu aynı anlamına geliyor. Mesela he will help you. O sana yardım edecek. Olumsuz formu will not plus fiil veya won't. Kısa formu will not, won't. He won't help you. O sana yardım etmeyecek. Ve soru oluyor will plus kişi plus fiil. Mesela will he help you? O sana yardım edecek mi? Ve şimdi bakalım tek tek ne zaman kullanıyoruz future simple tense.